Deprem nedir ve toplumda yarattığı etkiler nelerdir? Deprem, yeryüzünde meydana gelen ani ve sarsıcı bir olay olup, genellikle yer kabuğundaki fay hatları boyunca biriken enerjinin serbest bırakılması sonucu oluşur. Bu olay, çoğu zaman insanlar üzerinde korku ve panik yaratırken, aynı zamanda toplumsal düzeyde uzun süreli etkiler de bırakabilir. Depremler, hem doğal hem de insan kaynaklı etmenlerle şekillenebilir ve çoğu zaman hem ekonomik hem de sosyal yapıyı derinden etkiler. Depremin fiziksel etkileri. Depremler, çoğu zaman yer yüzeyinde önemli fiziksel hasarlara neden olur. Binalar, köprüler ve yollar gibi altyapı sistemleri çökebilir ya da ciddi şekilde zarar görebilir. Bu tür yıkımlar, enkaz altında kalan insanların hayatını tehlikeye atar ve kurtarma çalışmalarının zorlaşmasına neden olur. Aynı zamanda, depremler şehirlerin altyapılarını tamamen kullanılamaz hale getirebilir. Elektrik kesintileri, su ve kanalizasyon sistemlerinde bozulmalar meydana gelebilir. Bu da toplumsal hayatın akışını ciddi şekilde aksatır. Ekonomik etkiler. Depremler, çoğu zaman ülkelerin ekonomileri üzerinde büyük yükler oluşturur. Çöken yapıların yeniden inşa edilmesi, zarar gören altyapının onarılması ve kurtarma çalışmaları için harcanan maliyetler oldukça yüksek olabilir. Bunun yanı sıra, şehirlerin ticaret, sanayi ve tarım gibi temel ekonomik faaliyetleri depremlerden etkilenebilir ve bu durum ülke genelinde ekonomik durgunluğa yol açabilir. Bazı insanlar işlerini kaybederken, bazıları ise maddi kayıplarını telafi edemeyebilir. Sosyal ve psikolojik etkiler. Depremler, toplumsal yapıyı derinden etkileyen olaylardır. Deprem sırasında ya da sonrasında yaşanan kayıplar, bireyler üzerinde travmatik etkiler yaratabilir. Bu durum, depresyon, kaygı bozuklukları ve travma sonrası stres bozukluğu gibi psikolojik rahatsızlıkları tetikleyebilir. Aynı zamanda, toplumsal dayanışma ve yardımlaşma gibi olumlu davranışlar da ortaya çıkabilir. Ancak, depremzedeler arasında uzun süreli barınma sorunları ve ekonomik güvencesizlik gibi sosyal problemler baş gösterebilir. Eğitim ve sağlık sistemi üzerindeki etkiler. Depremler, eğitim ve sağlık sistemlerini de ciddi anlamda etkiler. Okullar ve hastaneler gibi kritik yapıların zarar görmesi, bu hizmetlerin aksamasına yol açar. Deprem bölgelerinde eğitim çoğu zaman aylarca kesintiye uğrar ve bu da öğrencilerin akademik gelişimini olumsuz etkiler. Sağlık sisteminde ise yaralılara yönelik acil müdahale ihtiyacı, mevcut kaynakların yetersiz kalmasına neden olabilir. Salgın hastalıkların yayılması ve hijyen sorunları da deprem sonrası kritik problemler arasındadır.
Doğal ve çevresel etkiler. Depremler, doğal çevrede de önemli değişikliklere yol açabilir. Toprak kaymaları, tsunami gibi ikinci felaketlere neden olabilir. Bu durum, doğal ekosistemlerin bozulmasına ve biyolojik çeşitliliğin zarar görmesine yol açabilir. Tarımsal alanların zarar görmesi, gıda arzında azalmaya ve kıtlıklara neden olabilir. Aynı zamanda, endüstriyel tesislerdeki yıkımlar çevreye kimyasal madde sızıntısı gibi tehlikeler yaratabilir. Sonuç olarak, depremler, hem bireylerin hem de toplumların yaşamını derinden etkileyen karmaşık ve yıkıcı doğal olaylardır. Fiziksel, ekonomik, sosyal ve çevresel boyutlarda büyük etkiler yaratarak, toplumsal düzeyde dayanıklılık ve kriz yönetimi konularında önemli bir farkındalık oluşturur. Depremlerin etkilerini en aza indirmek için, etkili bir şekilde planlama yapmak, risk azaltıcı tedbirler almak ve toplumsal bilinci artırmak büyük önem taşır. Deprem tatbikatları, uygulama ve önemi. Depremler, yıkıcı etkileriyle bilinen doğal afetlerdir ve bu afetlerin sonuçlarını minimize etmek için hazırlıklı olmak son derece önemlidir. Deprem tatbikatları, bu hazırlığın kritik bir parçasını oluşturur. Tatbikatlar, bireylerin ve toplulukların deprem anında nasıl davranmaları gerektiğini öğrenmelerine yardımcı olur ve bu sayede can kaybı ve yaralanmaları azaltmayı hedefler. Bu makalede, deprem tatbikatlarının nasıl yapılması gerektiği, uygulama aşamaları, eğitim yöntemleri ve tatbikatların önemi üzerinde durulacaktır. Öncelikle, bir deprem tatbikatının planlanması süreci, çeşitli adımlarla gerçekleştirilmelidir. İlk olarak, tatbikatın amacı belirlenmelidir. Hangi becerilerin geliştirilmesi istendiği, tatbikatın süresi, katılımcıların kimler olduğu gibi unsurlar göz önünde bulundurulmalıdır. Bu aşamada, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları ve okullar gibi farklı kurumların işbirliği yapması büyük önem taşır. Etkin bir tatbikat için, katılımcıların ihtiyaçları ve beklentileri dikkate alınmalıdır. Tatbikatın senaryosunun oluşturulması da önemli bir adımdır. Bu senaryo, olası bir depremin büyüklüğü, yeri ve zamanı gibi detayları içermelidir. Senaryo, gerçek bir deprem deneyimi yaratmayı amaçlamalıdır. Bu aşamada, uzman kişilerden destek almak faydalı olabilir. Senaryo belirlendikten sonra, tatbikata katılacak tüm bireylerin bilgilendirilmesi gerekir. Bilgilendirme, tatbikatın amaçlarını, yapılacak aktiviteleri ve beklentileri içermelidir. Tatbikat günü geldiğinde, öncelikle bir alarm sistemi ile tatbikat başlatılmalıdır. Bu alarm, gerçek bir depremin hissedildiği anda yapılacak eylemleri simgeler. Katılımcılar, alarmı duyduklarında derhal belirlenen güvenli alanlara yönelmelidirler.
Güvenli alanlar, binanın dışındaki açık bir alan veya sağlam bir yapının içerisinde belirlenmiş bölgeler olmalıdır. Katılımcıların bu alanlara yönelirken dikkat etmeleri gereken noktalar arasında doğru yürüme yollarını seçmek, başlarını koruma amacıyla neden uygun bir pozisyonda durmaları gerektiği gibi unsurlar bulunur. Tatbikat sırasında katılımcılara belirli görevler verilmesi, tatbikatın daha etkili olmasını sağlar. Örneğin, bazı katılımcıların yaralıları taşımak ya da acil durum malzemelerini hazırlamak gibi görevleri üstlenmeleri teşvik edilebilir. Bu görevler, bireylerin deprem anında nasıl hareket etmeleri gerektiğini öğrenmeleri açısından önemlidir. Tatbikat sırasında gözlemciler de bulunmalı, katılımcıların performanslarını değerlendirerek geri bildirim sağlamalıdırlar. Tatbikatın sonunda bir değerlendirme toplantısı düzenlenmelidir. Bu toplantıda, tatbikatın sonuçları ve katılımcıların performansı üzerinde konuşulmalı, eksiklikler vurgulanmalı ve bir sonraki tatbikat için öneriler sunulmalıdır. Bu geri bildirim süreci, gelecekteki tatbikatların daha etkili olmasını sağlayacak önemli bir adımdır.
Deprem tatbikatlarının önemi, sadece can güvenliğini sağlamakla sınırlı değildir. Bu tür tatbikatlar, toplumsal dayanışmayı artırır, bireyler arasında iletişimi güçlendirir ve acil durumlara hazırlanma bilincini geliştirir. Ayrıca deprem sonrası psikolojik etkilerin azaltılmasına da yardımcı olabilir. Katılımcılar, gerçek bir deprem anında nasıl davranacaklarını önceden deneyimledikleri için, korku seviyeleri azalır ve daha sakin bir şekilde hareket edebilirler. Sonuç olarak deprem tatbikatları, bireylerin ve toplulukların afetlere karşı hazırlık seviyelerini artırmak için hayati bir araçtır. Planlı ve etkili bir tatbikat, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde güvenli bir ortam sağlanmasına katkıda bulunur. Bu nedenle her bireyin ve kurumun deprem tatbikatlarına katılması ve bu süreçte aktif bir rol alması son derece önemlidir. Toplum olarak deprem gerçeğini kabul etmek ve buna yönelik hazırlıklarımızı artırmak, gelecekte olası felaketlerin etkilerini minimize etmek için elzemdir. Seller ve su taşkınları, nedenleri, etkileri ve toplumsal sonuçları. Seller ve su taşkınları, doğal bir afeti temsil eden, özellikle yoğun yağışlar sırasında ortaya çıkan ciddi olaylardır. Bu tür olaylar, genellikle toprak, bitki örtüsü ve su havzalarındaki değişiklikler nedeniyle meydana gelir. Seller, genellikle kısa süreli yağışların oluşturduğu yüzey akıntısı, nehir taşkınları veya göletlerdeki su seviyesinin yükselmesi sonucu oluştururken, su taşkınları daha uzun süreli olaylardır ve genellikle nehirlerin, göllerin ve diğer su kütlelerinin taşmasını ifade eder. Bu makalede seller ve su taşkınlarının nedenleri, yarattığı etkiler ve bunların toplumsal sonuçları üzerinde durulacaktır. Sellerin ve su taşkınlarının başlıca nedenleri meteorolojik unsurlar, iklimsel değişiklikler ve insan faktörleridir.
Yoğun yağışlar, özellikle de kritik dönemde meydana gelen kısa süreli yağışlar, suyun zemin tarafından emilmesini zorlaştırarak yüzey akışını artırır. Ayrıca iklim değişikliğinin getirdiği kuraklık ve ardından gelen aniden artan yağışlar, sellerin sıklığını artırmaktadır. Bunun yanı sıra taşkın olayları aynı zamanda insana bağlı nedenlerden de kaynaklanabilir. Şehirleşme, ormansızlaşma ve tarım faaliyetleri, su akışlarını değiştirecek şekilde topografyayı etkileyebilir. Özellikle altyapının yetersiz olması ve dere yataklarına yapılan yapılaşmalar, suyun yönünü değiştirebilir ve taşkın riskini artırabilir. Sellerin ve su taşkınlarının toplumsal etkileri oldukça geniş bir yelpazeye yayılmaktadır. İlk ve en belirgin etki maddi kayıplar üzerinedir. Taşkınlar sonucu birçok yapı, tarım arazisi ve ulaşım yolları zarar görebilirken, bu durum ekonomik kayıpları da beraberinde getirir. Özellikle tarım topluluklarında mahsullerin yok olması, çiftçilerin maddi durumunu derinden etkiler. Ayrıca taşkınlar sonrası yaşanan restorasyon süreçleri de ciddi bir ekonomik yük oluşturabilir. Yerel ve ulusal ekonomi üzerinde de uzun vadeli etkiler bırakan seller, iş kayıpları, hane halkı gelirlerinin azalması ve yatırım kaybı gibi sonuçlar doğurur. Maddi kayıpların yanı sıra, seller ve su taşkınları insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkiler yaratmaktadır. Su kaynaklarının kirlenmesi, su yoluyla bulaşan hastalıkların yayılmasına neden olabilir. Taşkınlar, aynı zamanda insanların güvenliğini de tehdit eder, birçok kişi boğulma riskiyle karşı karşıya kalırken, kurtarma çalışmaları sırasında yaralanmalar ve hayat kayıpları da yaşanabilir. Ayrıca taşkın sonrası hastalıkların artışı, sağlık hizmetleri üzerinde de büyük bir baskı oluşturur. Yerel sağlık sistemleri, artan hastalık ve yaralanma mahiyetinde yeniden organize olmaya ve ek kaynaklara ihtiyaç duyar. Psikolojik etkiler, sel ve taşkınların göz ardı edilen bir başka boyutudur. Afet sonrası insanların kaybettiği evleri, iş yerleri ve sevdikleri, derin travmalara yol açabilir. Yaşanılan kayıplar, depresyon, kaygı bozukluğu ve PTSD gibi ruh sağlığı sorunlarının artmasına neden olabilir. Hatta bazı bireyler, meydana gelen olaydan sonra tekrar aynı bölgelere dönmekte isteksiz olabilir, bu da toplumsal yeniden yapılanma sürecini olumsuz etkiler. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşma bu gibi durumlarda kritik bir rol oynar. Aileler, arkadaşlar ve komşular arasında destek sağlayarak toplumsal dayanışmayı güçlendirebilir. Toplumsal yapının yeniden inşası, sel ve taşkınların ardından önemli bir konudur. Bu süreç, yalnızca fiziksel onarımları değil, aynı zamanda sosyal bağların güçlendirilmesini de içerir. Yerel yönetimler, sel ve taşkınların etkilerini azaltmak amacıyla planlama yapmalı, henüz yaşanmamış olan olaylara karşı toplumu bilinçlendirmelidir. Eğitim programları, tatbikatlar ve bilgilendirme kampanyaları ise bu sürecin önemli parçalarıdır.
Ayrıca altyapının güçlendirilmesi, yeşil alanların artırılması ve suyu yönetme stratejilerinin geliştirilmesi, uzun vadede taşkın risklerini azaltmak adına atılacak adımlardır. Sonuç olarak seller ve su taşkınları hem doğal hem de toplumsal boyutları olan karmaşık olaylardır. Bu olayların nedenleri, sonuçları ve etkileri, bireylerden toplumsal yapılara kadar geniş bir yelpazeyi kapsamaktadır. Bu nedenle toplumlar olarak sel ve taşkınlara karşı proaktif bir yaklaşım benimsemek ve dayanıklılığımızı artırmak adına gerekli adımları atmak büyük önem taşımaktadır. Unutulmamalıdır ki, felaketlerin etkileri yalnızca anlık değil, aynı zamanda uzun vadeli sonuçlar doğurur ve bu süreçlere hazırlıklı olmak, gelecekteki olası zararlardan korunmada kritik bir rol oynar. Toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, nedenleri, toplumsal etkileri ve önlemler. Toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, yer yüzeyinde meydana gelen doğal afetlerdir ve genellikle sarp yamaçlarda, dağlık bölgelerde ya da zemin koşullarının elverişsiz olduğu alanlarda görülmektedir. Bu olaylar, toprak ve taş kütlelerinin yerçekimi etkisiyle aniden aşağı doğru hareket etmesi sonucu oluşur. Toprak kaymaları, yüzeydeki toprağın, kaya düşmeleri ise kayaların aniden düşmesiyle ortaya çıkar. Bu makalede toprak kaymaları ve kaya düşmelerinin nedenleri, neden olduğu etkiler ve toplum üzerinde yarattığı sonuçlar incelenecektir. Toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, çeşitli doğal ve insan kaynaklı faktörlerden ötürü meydana gelebilir. Doğal nedenler arasında yoğun yağışlar, eriyen karlar, deprem, volkanik patlamalar ve doğal aşınma süreçleri sayılabilir. Özellikle aşırı yağışlar toprak doygunluğunu artırarak zemin dengesini bozabilir ve bu da kaymanın gerçekleşmesine yol açabilir. Ayrıca depremler sırasında meydana gelen yer hareketleri, zemin yapısını zayıflatarak toprak ya da kaya düşmesini tetikleyebilir. İnsan etkileri ise genellikle yapılaşma, ormansızlaşma, madencilik faaliyetleri ve tarımsal uygulamalarla ilgilidir. Toprak ve bitki örtüsünün çıkarılması, zemin kararlılığını zayıflatarak toprak kaymalarına ve kaya düşmelerine zemin hazırlanır.
Toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, doğrudan insan hayatını tehdit eden doğal olaylardır. Bu olayların olumsuz etkileri, can kayıpları, yaralanmalar, mal kaybı ve hava, su ve toprak kaynaklarının kirlenmesi gibi birçok unsur içerir. Özellikle yerleşim alanlarının yakınında meydana gelen toprak kaymaları, büyük bir tehdit oluşturur. Kaymalar sonucu evler, yollar ve altyapılar ciddi şekilde zarar görebilir. Birçok insan, yaşam alanlarını kaybedebilir, bu da acil barınma ihtiyacını doğurur. Mal kaybı ve hasar, yerel ve ulusal ekonomiler üzerinde de büyük bir olumsuz etki yaratır. İş kayıpları, işletmelerin kapanması ve kazanç kaybı gibi durumlar ortaya çıkabilir.
Bunun yanı sıra, toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, toplumların psikolojik sağlığı üzerinde de derin bir etki bırakmaktadır. Yaşanılan felaketin ardından, insanların kaybettiği sevdikleri ve mülkleri, psikolojik travmalara yol açabilir. Bu durum, bireylerin ruh sağlığını olumsuz etkileyerek kaygı bozuklukları, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu, PTSD gibi sorunların artmasına neden olabilir. Ayrıca, bu tür olaylar, toplumsal dayanışmayı da etkileyebilir. Afet sonrası bireyler arasında yardımlaşma ve dayanışmanın artışı, toplumun güçlenmesine katkı sağlasa da, aynı zamanda bazı durumlarda sosyal gerilimlere neden olabilecek faktörleri de beraberinde getirebilir. Toprak kaymaları ve kaya düşmeleri sonrasında alınacak tedbirler, felaketin etkilerini azaltma konusunda kritik öneme sahiptir. Bu noktada, yaygın bir yaklaşım olarak, arazi kullanımı planlaması ve inşaat standartlarının güçlendirilmesi öne çıkmaktadır. Yerleşim alanlarının, doğal tehlike bölgelerinden uzak konumlandırılması, yapısal önlemlerin alınmasını gerektirir. Ayrıca, zemin ve yapı mühendisliği konusunda uzmanlaşmış profesyoneller tarafından yürütülen değerlendirme ve izleme çalışmaları, olası riskleri belirleyerek önleyici tedbirlerin hayata geçirilmesine olanak tanır. Toplumda farkındalık oluşturmak da uzun vadeli çözüm yolları arasında yer alır. Halkın, toprak kaymaları ve kaya düşmeleri hakkında bilinçlendirilmesi, bu tür olaylara karşı daha hazırlıklı olmasını sağlar. Eğitim programları, tatbikatlar ve bilgilendirme kampanyaları, risklerin anlaşılmasına ve halkın tepki verme becerisinin artırılmasına katkıda bulunur. Bu tür etkinlikler, insanların, olaylar karşısında nasıl güvenli bir şekilde hareket edeceklerini öğrenmelerine yardımcı olur. Sonuç olarak, toprak kaymaları ve kaya düşmeleri, doğal afetler olarak toplumsal yapı üzerinde büyük etkilere sahip olaylardır. Doğal ve insan kaynaklı faktörler sayesinde meydana gelen bu olaylar, can kaybı, mal kaybı, ekonomik kayıplar ve psikolojik etkiler yaratmaktadır. Toplumların bu tür olayların önüne geçmek için alacakları önlemler, hem ferdi hem de kamusal düzeyde büyük bir önem taşımaktadır. Altyapı geliştirme, eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri, bu tür doğal afetlere karşı toplumsal dayanıklılığı artırmak için zorunludur. Bu süreç, sadece felaket sonrası değil, aynı zamanda olası tehlikelerin önceden tespit edilmesi ve etkin şekilde yönetilmesi açısından da büyük bir önem taşımaktadır. Çığ, doğal tehlikeler ve toplumsal etkileri. Çığ, genellikle dağlık arazilerde meydana gelen ve büyük miktarda kar kütlesinin aniden aşağı doğru kayması olarak tanımlanır. Genellikle dik yamaçlarda, ağır kar yağışları, rüzgar, sıcaklık değişimleri veya yer hareketleri gibi doğal etkenlerden dolayı tetiklenir. Çığ olayları, hem doğa sporları ile uğraşan insanlar, hem de bu tür alanlarda yaşayan yerleşimciler için önemli bir tehdit oluşturmaktadır.
Bu makalede, çığın nedenleri, oluşum süreçleri ve özellikle toplumsal etkileri üzerinde durulacaktır. Çığın oluşumunda birkaç temel faktör bulunmaktadır. Öncelikle, kar yağışı miktarı ve kar kalınlığı, çığın meydana gelmesinde en önemli unsurlardan biridir. Yoğun yağışlar, karın zamanla birikmesine ve farklı katmanlar arasında dengesizliklerin oluşmasına neden olur. Ayrıca, sıcaklık dalgalanmaları, kar yüzeyinin erimesi veya ısınmasına yol açarak, üstteki kar katmanının zayıflamasına sebep olabilir. Rüzgar, karın şekil ve yapısını değiştirerek, kar tabakaları arasında geçişkenlik ve dengesizlik oluşturur. Tüm bu faktörler, çığ riskini artırabilir ve çığın ani bir şekilde meydana gelmesine yol açabilir. Çığın toplumsal etkileri geniş bir spektrumda kendini gösterebilir. İlk olarak, çığların yarattığı doğrudan fiziksel tehlike, insan hayatını tehdit eden en belirgin etkidir. Çığ düşüşü, özellikle dağcılar, kayakçılar ve kış sporları meraklıları için ölümcül sonuçlar doğurabilir. Aniden meydana gelen çığlar, etkili bir tahliye ve kurtarma planı olmadığında, insanların kurtulma şansını ciddi şekilde azaltabilir. Çığların toplum üzerindeki maddi etkileri de önemlidir. İnşaatlar, yollar ve tarım arazileri gibi altyapının zarar görmesi, sadece bireysel kayıplara değil, aynı zamanda bölgenin ekonomik yapısına da zarar verir. Ekonomik kayıplar, çığların sonuçlarından biridir. Özellikle turizm alanında etkili olan çığlar, kayak merkezleri ve dağ turizmi bölgeleri için büyük bir tehdit oluşturur. Turizm sezonunda meydana gelen çığlar, misafirlerin zarar görmesi, tatil iptalleri ve tesislerin kapanması gibi sonuçlar doğurabilir. Bu da, yerel esnaf ve işletmeler üzerinde olumsuz ekonomik etkiler yaratır. Ayrıca, devletin altyapı çalışmalarına ve kurtarma hizmetlerine ayırdığı kaynaklar da çığ olayları sonrasında önemli ölçüde artar. Bu durum, bütçede büyük bir yük oluşturabilir ve diğer acil ihtiyaçların göz ardı edilmesine neden olabilir. Çığların yarattığı sosyal etkiler arasında psikolojik faktörler de önemli bir yer tutar. Çığ tehlikesine maruz kalan bireyler, bu deneyimleri sonrasında psikolojik travmalar yaşayabilir. Kayıplar, korkular ve belirsizlik hissi, bireylerin ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir. Özellikle çocuklar ve yaşlılar, yaşadıkları travmatik deneyimler nedeniyle uzun vadeli ruhsal sorunlarla karşılaşabilirler. Ayrıca, topluluklar arasında yaşanan olumsuz deneyimler, toplumsal dayanışmayı etkileyebilir. Her ne kadar felaket anlarında yardımlaşma ve dayanışma artış gösterse de, zamanla yaşanan kayıplar, insanların bir araya gelmesini zorlaştırabilir. Çığın risklerini azaltmak amacıyla alınabilecek önlemler, toplumun genel güvenliğini artırabilir.
Altyapının güçlendirilmesi, çığ riski bulunan alanlarda yapılan yapıların güvenlik standartlarının artırılması ve yerel halkın bilgilendirilmesi, olası kayıpların azaltılmasına yardımcı olabilir. Çığ tehlikesi bulunan bölgelerde eğitim programları ve tatbikatlar düzenlenmesi, insanların bu tür olaylarla başa çıkmalarını kolaylaştırabilir. Ayrıca, doğru ve zamanında bilgilendirme, ihtiyaç duyulduğunda hızlı müdahale imkanı sağlayarak kayıpları azaltabilir.
Sonuç olarak, çığ, doğada meydana gelen karmaşık ve tehlikeli bir doğa olayıdır. Kayak tatilleri, dağcılık ve diğer kış sporları için cazip olan bölgelerde yarattığı ciddi riskler, yalnızca bireyleri değil, aynı zamanda toplumları da etkileyen sonuçlar doğurur. Çığların sosyal, ekonomik ve psikolojik etkileri, doğal afetler karşısında toplumsal dayanıklılığın artırılmasını ve hazırlık süreçlerinin güçlendirilmesini zorunlu hale getirmektedir. Sonuç olarak, toplumların çığ gibi doğal olaylara karşı önceden tedbir alması, oluşabilecek kayıpları en aza indirgemek için kritik bir rol oynar. Bu nedenle, kamu bilinci oluşturmak ve afetlere karşı hazırlık yapmak, her bireyin ve toplumsal yapının sorumluluğudur. Tsunami, nedenleri, toplumsal etkileri ve önlemler. Tsunami, deniz tabanında meydana gelen büyük depremler, volkanik patlamalar veya denizaltı arazisi kaymaları gibi olaylar sonucunda oluşan yüksek dalgalardır. Tsunami kelimesi, Japonca kökenli olup liman dalgası anlamına gelir. Tsunamiler, genellikle birkaç dakika içinde yüksek hızla hareket eder ve kıyıya yaklaşırken dalga boyunun kısalması ve yüksekliğinin artmasıyla yıkıcı bir güç haline gelirler. Bu makalede tsunami olgusunun nasıl oluştuğunu, toplumsal etkilerini ve alınabilecek önlemleri inceleyeceğiz. Tsunamilerin oluşumu, genellikle deniz altındaki tektonik hareketlerle ilişkilidir. Dünyanın yüzeyini oluşturan tektonik plakaların etkileşimi, depremlere neden olur. Bu depremler, deniz tabanında meydana geldiğinde, büyük su kütlelerinin yer değiştirmesine sebep olur. Bu yer değiştirme, dalgaların oluşmasına yol açar. Diğer bir tsunami kaynağı, volkanik patlamalardır. Özellikle deniz altında meydana geldiklerinde, suyu yerinden kaldırarak tsunami dalgalarının oluşmasına neden olabilir. Ayrıca devasa tsunamiler, büyük meteorların okyanusa düşmesi gibi nadir olaylar sonucunda da meydana gelebilir. Tsunamiler, meydana geldikleri bölgelerde yıkıcı etkiler bırakır. İlk olarak su kütlelerinin aniden kıyıya akması, insanların yaşam alanlarını tehdit eder. Tsunami'nin vurduğu bölgelerde binalar, altyapılar ve tarım arazileri büyük hasar görebilir.
Birçok insan, tsunami sırasında meydana gelen su baskınları sonucunda hayatını kaybetme riski taşır. Tsunami dalgalarının boyutları, dalgaların hızı ve yönü, etkilenen bölgelerdeki can kaybını ve yaralanmaları artırabilir. Tsunamiler, suyun kıyıya çarpmasıyla birlikte meydana gelen şiddetli sıçramalar, büyük bir yıkıma yol açar. Maddi kayıpların yanı sıra, tsunamilerin sosyal ve psikolojik etkileri de oldukça derindir. Doğal bir afet olarak, tsunamiler toplumsal yapıyı sarsar ve toplulukları derinden etkiler. Yaşamını yitirenlerin yanı sıra, kaybolan aile üyeleri, evler ve iş yerleri, felaketin ardından birçok insan üzerinde travma etkisi yaratır. Kayıplar, uzun süreli psikolojik sorunlara, depresyona ve anksiyete bozukluklarına yol açabilir. Ayrıca afet sonrası yaşanan belirsizlik, kaygı ve korku, toplumu derinden sarsar. Tsunamilerin ekonomik etkileri de göz ardı edilemez. Tsunami sonrası altyapının büyük ölçüde hasar görmesi, ekonominin yeniden yapılandırılması sürecini zorlaştırır. İş yerlerinin yok olması, turizm sektöründe büyük kayıplar yaşatırken, tarım ve balıkçılık gibi geçim kaynakları da tehdit altına girer. Ekonomik kayıplar, sadece maddi değil, aynı zamanda insani kayıplarla birleştiğinde, toplumun genel refah düzeyinde derin bir düşüş yaratabilir. Yeniden yapılanma süreci, yerel ve ulusal yönetimler için büyük bir mali yük oluşturur. Bu durum, ülkeye özgü bütçeleri de etkileyebilir. Tsunamilerin etkilerini en aza indirmek amacıyla uygulanan önlemler, toplumsal dayanıklılığı artırma açısından son derece önemlidir. Tsunami riski taşıyan bölgelerde, uyarı sistemlerinin kurulması ve düzenli tatbikatların yapılması, insanların olası bir tehlike durumunda nasıl hareket edeceklerini öğrenmelerine yardımcı olur. Eğitim programları ve bilgilendirme kampanyaları, halkın tsunami konusunda bilinçlenmesini sağlar ve afet anında nasıl korunacakları konusunda bilgi edinmelerine katkı sunar. Ayrıca yerel yönetimler ve uzmanlar tarafından yapılan risk analizleri, potansiyel tehlikelerin önceden belirlenmesine olanak tanır. Altyapının dayanıklılığının artırılması, tsunamilerin yol açtığı hasarları azaltmak adına önemlidir. Bu, binaların ve ulaşım yollarının tsunami dalgalarına karşı göreceli olarak daha dayanıklı hale getirilmesi anlamına gelir. Sonuç olarak tsunami, denizde meydana gelen karmaşık ve yıkıcı bir doğal afettir. Bu olayın nedenleri, toplumsal etkileri ve alınabilecek önlemler, tsunami riskini anlamak ve toplumsal dayanıklılığı artırmak için kritik öneme sahiptir. Tsunamiler, insan hayatını tehdit eden, ekonomik yapıyı sarsan ve toplumsal dokuyu derinden etkileyen olaylardır. Bu nedenle toplumların tsunami gibi doğal olaylara karşı hazırlıklı olması, ancak bu şekilde olası kayıpların azaltılması mümkün olacaktır. Kapsamlı bir hazırlık süreci, sadece fiziksel yenileme değil, aynı zamanda sosyal dayanışma ve psikososyal destek ile de bütünleşmelidir.